Herkese merhaba. Bugün Volkswagen'in yepyeni iki küçük S U V modeliyle birlikteyiz.
Evet, bu haftaki konuklarımız Taigo ve T-Cross.
Videoyu izlemeye başlamadan önce, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet Ahmet, bu iki otomobilin detaylarına değinmeden önce bence Volkswagen'in S U V ailesine bir göz atmamız lazım. Ne dersin?
Bahadır, yakın geçmişe gittiğimizde tabii ki markanın ilk S U V'si Touareg uzun yıllarda satışta sunulan gerçekten de özel ve güçlü bir otomobildi. Hala da yeni jenerasyonda satılıyor ama fiyatlar tabii uçtuğu için çok fazla caddelerde göremiyoruz. Volkswagen S U V tarihine biraz daha göz atmamız gerekirse Bahadır, tabii ki burada Touareg'in ardından Tiguan geldi. Tiguan iki karoserle birlikte hem beş kişilik hem yedi kişilik satışa sunuldu. Hala da sunuluyor. Araya bir Golf tabanlı T-Roc girdi ama bugün yanımızda duran iki otomobilde B segmentinde Volkswagen'in yeni oyuncuları. Ama tabii Bahadır, bu kadar S U V karmaşasından sonra özellikle de C segmentinde iki farklı oyuncuyla Volkswagen burada varken bu iki otomobile gerek var mıydı?
Bence vardı. Özellikle Türkiye şartları için vardı. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, otomobil fiyatları artık çok yükseldi ve e, insanlar da artık daha alt segmentlere yöneliyorlar. Hı hı. S U V tipi otomobiller de artık daha popüler olduğu için e, bu tarz otomobillere açıkçası ihtiyaç var.
Evet Bahadır, bu konuda sana katılıyorum ama Volkswagen burada bir anda iki oyuncuyla birlikte girdi. Aslında iki farklı kitleye hitap eden iki farklı otomobil. Özellikle tarzları olarak, tasarım çizgileri olarak, fonksiyonellik olarak da.
Aslında aynı platform üzerine geliştirilmiş otomobiller arkadaşlar. E, Volkswagen Polo platformu M Q B A sıfır olarak adlandırılıyor Volkswagen dilinde. E, bu platformu Skoda Kamiq, Seat Arona gibi modellerde de e, görüyoruz. Hı hı. E, yani aslında e, Volkswagen'in küçük segment otomobillerinde kullandığı bir platform. Tabii senin de dediğin gibi burada tamamen farklı iki otomobille birlikteyiz. Burada bizi daha S U V tipi bir tasarım karşılarken diğer tarafta ise daha sportif, kupe formlu bir tasarım görüyoruz.
Taigo'nun tarzı biraz daha böyle trend olmak isteyen, o alışılagelmiş S U V çizgisinin dışında bir otomobil arayanların tercihi olabilir diye düşünüyorum. Ee, Bahadır geçtiğimiz haftayı Taigo ile geçirdi. Ben de T-Cross'la geçirdim. T-Cross aslında arkadaşlar uzun zamandır Avrupa'da da satılan bir otomobil. Taigo ile birlikte Şubat ayından beri ülkemizde birlikte satışa sunuldular. Evet arkadaşlar, T-Cross dört farklı ülkede üretiliyor. Brezilya, Çin, Hindistan ve İspanya. Ülkemize gelen otomobiller de İspanya'dan ithal ediliyor.
Evet. Taigo ise arkadaşlar sadece İspanya ve Brezilya'da üretiliyor. Tabii yine ülkemize gelen otomobiller İspanya üretimi.
İspanya, Avrupa spekleri olduğu için İspanya'dan geliyor arkadaşlar.
Evet.
Bahadır, tabii çok kısaca tasarım özelliklerinden bahsedelim. İki otomobil aynı segmentte olmasına rağmen, aynı altyapıya sahip olmasına rağmen ilk bakışta tabii dışarıdan çok farklı tasarım çizgilerine sahip. T-Cross için şunu söyleyebilirim. Geniş bir ön ızgarası var. İki tarafı konumlandırılmış büyük farları var. Tabii ki S U V kimliğine uygun olarak daha sert hatlara sahip ve aynı zamanda kaslı da görünüyor.
Evet, T-Roc'a biraz benzettim ben.
E, Taigo biraz daha farklı bir tasarım. Yani daha sportif bir çizgiye sahip. Zaten bunu boyutlardan falan da anlıyorsun. Yani T-Cross daha yüksek bir gövdeye sahip.
Aynen.
E, fark ettiysen onda e, tavan rayları var. Bu otomobilde yok.
Tavan rayları var.
Arka bölümü daha eğimli geliyor. Böyle kupe formlu bir arka camı var. T-Cross'ta ise zaten yandan baktığımızda bile o Volkswagen çizgisini görebiliyoruz. Yani Tiguan'la hemen hemen aynı çizgiler var yan tarafta.
Taigo için ben şunu söyleyebilirim. Aslında Volkswagen'in alışılagelmiş tasarım çizgisinin dışında bir e, dizayna sahip. Hı hı. Birazcık elektrikleri andıran böyle bir I D havası sezinliyorum ben.
Özellikle arkada.
Kesinlikle tasarım çizgisi olarak. T-Cross'a dönersek bu otomobil dört metreyi aşan bir boyu var. Tabii ki yerden yüksekliği S U V kimliğinde perçinliyor. Ama arkadaşlar ilk bakışta ben bu otomobili gördüğümde böyle küçük ve e, kübik, böyle sevimli, şirin bir S U V gibi geldi bana. Ama içine bindiğimde gerçekten de çok geniş bir hacme sahip olduğunu gördüm. Oturma pozisyonu da Bahadır aynı şekilde. Ön tarafta oturanlar yerden neredeyse altmış santim, arka tarafta oturanlar da yetmiş santime yakın bir mesafede oturdukları için gerçekten de yüksek bir oturma pozisyonuna sahip.
Evet, bu tarafta da biraz daha sportif bir yaklaşım var arkadaşlar. Yani aracın oturma pozisyonu da daha sportif. Zaten tasarımdan bahsettik sportif olduğunu. Ve e, bir fark var Ahmet. Bu otomobilde R-Line paketi sunuluyor.
Hı hı.
E, T-Cross'ta yok arkadaşlar ama e, Volkswagen Taigo için R-Line paketiyle birlikte daha sportif bir görünüm e, elde edilmesini sağlamış. Tabii iki otomobil arasında önemli bir fark var arkadaşlar. E, buradaki ışık şeridi, bunu hatırlıyorsunuz. Yani Golf'te de karşımıza çıkıyordu. Yeni nesil Volkswagen'lerde de bunu göreceğiz artık.
Polo'da dahi mevcut.
Evet, Polo'da da mevcut. Bu otomobilde de yine burada boydan boya yanan bir ışık şeridi var ama T-Cross'ta böyle bir özelliğe yer vermemişler.
Bahadır, donanımlara değinmişken şöyle kısaca T-Cross'un donanımlarından bahsetmek istiyorum. Life ve Style olarak iki paketle birlikte geliyor. Hı hı. Tabii biraz önce söylediğim gibi Taigo R-Line ile birlikte daha farklı, daha sportif özellikler sunuyor. Ama arkadaşlar Life donanımı ile birlikte e, otomobil halojen farlarla geliyor T-Cross tarafında. Üst donanım olan Style, yani bugün yanımızda duran otomobilde de full L E D farlar kullanılıyor. Ama tabii Taigo'da I Q Light farlara yer verilmiş.
Evet, hatta şöyle bir durum var. Taigo'da e, halojen far hiç yok. Hı hı. Baz versiyondan itibaren e, full L E D farlar geliyor ama ikinci donanım paketinden, yani Style'dan itibarense e, I Q Light farlar standart olarak geliyor.
T-Cross'un biraz daha donanımlarına dönersek arkadaşlar, giriş seviyesinde Life donanım paketiyle sunulduğunu söyledik. Bugün yanımızda duran otomobilde on yedi inçlik jantlar var. Bu Style donanımda sunuluyor. Tabii ki burada tavan rayları da yine aynı şekilde gümüş renkli olarak seçilebiliyor. Life donanım paketinde bu tavan rayları siyah.
Evet Ahmet, e, Taigo da aslında Life ve Style donanım paketlerini sunuyor ama dediğimiz gibi bir de ek olarak R-Line paketi var ki burada gördüğünüz bu siyah detaylar, içeride yine bazı sportif detaylar var. Bu paketle birlikte geliyor.
Bahadır, istersen biraz da bagaj hacimlerine ve otomobilin arkasına bakalım. Ardından da sürüşe geçelim.
Evet arkadaşlar, aslında ben bu otomobili hiç bilmiyorum. Yani sağ koltuğuna bile oturmadım. Hı. Ee, Ahmet de bu otomobili bilmiyor diyebiliriz. Böylece yola çıktığımızda farklılıkları daha net görebileceğiz. Yani ben çünkü bir haftadır bu otomobildeyim. Ee, sürüşüyle ilgili çok beğendiğim noktalar oldu. Muhtemelen senin de bununla ilgili bazı e, beğendiğin noktalar vardır.
Evet, Bahadır'ın da söylediği gibi aslında ben Taigo ile şu anda tanışmış durumdayım Bahadır. Birazdan yola çıkıp iki otomobilde deneyimleme fırsatı bulacağız deyip otomobilin arkasına bakıyoruz.
Haydi.
Evet arkadaşlar, arka tasarımlara baktığımızda da yine iki otomobil ciddi anlamda ayrışıyor. Taigo gerçekten dikkat çekici Bahadır. Şu an bunu söyleyebilirim.
Evet, daha sportif duruyor. Bu arka camın bu kadar eğimli olması, stop grubunun böyle boydan boya yanıyor olması e, otomobile daha böyle albenili bir görünüm kazandırıyor ama bu otomobil de yine şık görünüyor bence. Yani farklı görünüyor en azından.
Ya bana sorarsam daha gelenekçi ve benim en azından tarzıma daha hitap eden bir çizgisi var. Taigo biraz daha aykırı bir çizgiye sahip. Belki de Volkswagen'in bunu yapmasının en büyük özelliği de bu Bahadır. Kupe formunda olması bu tarzda S U V tercih edenler ve kendini ayrıştırmak isteyen kullanıcılar için ideal. Tabii ki arkadaşlar S U V kimliğine daha yakın olması T-Cross'un beraberinde fonksiyonelliği de getiriyor Bahadır. Bagaj hacmine baktığımızda arkadaşlar T-Cross'ta üç yüz seksen beş litrelik bir hacim karşımıza çıkıyor. Ama biraz önce dışarıda söylediğimiz koltukların on dört santim ileri kayıp geriye gelmesiyle birlikte dört yüz elli beş litreye kadar da ulaşabiliyor.
Evet, bu alt bölümde de aslında bayağı bir alan var.
Evet, bir stepne görüyoruz Bahadır orada. Yine hareketli bir bagaj pandizotu var. Koltuklar katlandığında da arkadaşlar bin iki yüz seksen bir litreye kadar ulaşıyor.
Evet. Yani dediğin gibi bu burada daha fazla fonksiyonellik var. E, Taigo'da böyle bir durum yok. Yani Taigo'nun bagajı arkadaşlar dört yüz otuz sekiz litre tek bir e, hacim. Daha doğrusu e, yine koltuklar yatırılabiliyor ama ileri geri kaydırılamadığı için bu bölümü öyle bir yüz litre falan arttırma imkanımız yok.
Mesela bagaj yükleme eşiklerine baktığımda Bahadır, T-Cross'un daha düz bir bagaj yükleme eşiği var. Burada biraz daha yüksek bir şekilde konumlandırılmış Taigo'da bu bagaj yükleme eşiği. Ama şöyle çıplak gözle baktığımda da çok aslında büyük farklar görmüyorum.
Evet, hatta şöyle bir durum var. Sanki Taigo'nun bagaj ağzı daha geniş. Evet, yani e, orada Taigo bir miktar daha avantajlı ama tabii hacim olarak baktığımızda T-Cross hem değişkenlik hem de e, hacim anlamında biraz daha avantajlı görünüyor.
Daha fonksiyonel bir otomobil. Biraz önce de bunlardan bahsettik. Otomobillerle ilgili farklı deneyimlere sahip olduğumuzu söyledik. Bahadır, önce istersen T-Cross'la çıkalım. Bu otomobilde ben neler yaşadım, neler hissettim izleyicilerimize ve sana aktarmaya çalışayım. Ardından da Taigo'yla.
Evet. E, Taigo ile çıktığımızda sana bir sürprizim olacak Ahmet. Biraz şaşıracaksın.
Bekliyorum. Hadi geçelim.
Hadi önce T-Cross.
Evet Bahadır, T-Cross'un içindeyiz. İlk intiban nasıl? Hacimle ilgili gerçekten de çok ferah değil mi?
Evet, özellikle baş mesafesi çok iyi.
Tabii Bahadır, kabine genel olarak baktığımızda Volkswagen çizgilerinin alışılagelmiş tüm detayları hakim. Taigo'dan farklı olarak gösterge paneli mesela burada analog. Senin kullandığın otomobilde dijital bir gösterge paneli olduğunu gördüm. Yine yan tarafa baktığımda sekiz inçlik bir multimedya varken Taigo'da da opsiyon olarak dokuz nokta iki inçlik multimedya ekranı tercih edebiliyorsunuz.
Evet. Tasarım da farklı içeride.
Yani otomobilin dışları nasıl farklıysa arkadaşlar içeride de e, bazı çizgiler farklılaştırılmış. Tabii yine Volkswagen karakterini görüyoruz.
Hı hı.
Böyle sert hatlar.
Evet.
İşte direksiyon zaten aynı. Direksiyonda bir fark yok. Sadece Taigo R-Line donanımı olduğu için direksiyonda bir R logosu var.
Hı hı.
Tabii şöyle baktığımda e, aracın vites kolu da aynı bu arada. Ve e, buradaki dijital klima da aynı. Burada arkadaşlar e, Volkswagen Golf'te de gördüğümüz touch slider'lı bir kumanda paneli yer alıyor. E, bence kullanımı e, basit. Yani başta alışamamıştım ama zaman geçirdikçe e, gayet kolay kullanıldığını fark ettim.
Bahadır, yine bu donanıma göre tabii değişkenlik gösteren bir konu. Life donanım seviyesinde tek bölgeli bir klimaya yer verilirken Style donanım seviyesinde çift bölgeli klimatronik T-Cross'ta tercih edilebiliyor. Vites kolu demişken biliyorsun Volkswagen uzun yıllardır tüm modellerinde aynı vites koluna yer veriyordu. Bugün T-Cross'ta, Taigo'da ve yeni nesil, e, Polo'da da aynı şekilde vites kolu değişmiş. Vites kolunun hemen ön tarafında da yine kablosuz şarj ünitesini görüyoruz. iki adet U S B görüyorum. Aynı şekilde U S B Type-C girişler arka koltukta da konumlandırılmış. Bir de orada Taigo'dan farklı olarak küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz minik bir göze yer verilmiş.
Evet, yine buradaki bir eşya gözü de Taigo'da yok. E, yani bu otomobil biraz daha e, fonksiyonelliğe oynamış aslında.
Bahadır, fonksiyonellik ama tabii artık kabindeki o malzeme kaliteleri çok ileri seviyelere çıktığı için iki bin yirmi iki yılında Volkswagen imzalı bir otomobilde çok fazla sert plastiğe yer verilmiş olması benim çok hoşuma gitmedi açıkçası.
Evet, bak bu çok enteresan. Çünkü Taigo'nun e, bu bölümü yumuşak plastik. Yani kapı içleri tabii yine sert plastik ama Taigo'da da kalite algısı biraz daha yüksek geldi bana Taigo'nun.
Evet, otomobilin tarzıyla uyumlu olarak Volkswagen bu konuda iki otomobil arasında bir ayrıştırmaya gitmiş. Tabii bu fiyatlara da yansıyor. Videonun sonuna doğru arkadaşlar fiyatlardan bahsedeceğiz. Bahadır, şimdi motorlara biraz dönersek bu otomobilde benim birçok Volkswagen otomobilde kullandığım, hatta Volkswagen gruptaki birçok modelde yer alan bir litrelik yüz on beygirlik makine var. Ama sanıyorum ki otomobilin hafif gövdesi ve biraz yerden yüksek olması gerçekten de o yüz on beygirin performansını çok güzel ortaya çıkarıyor. Alt devirlerde otomobil çok iyi yürürken üst devirlerde de iyi, iyi bir değer ortaya çıkarıyor yüz on beygirlik makine. iki yüz Newton metrelik tork değerine sahip ve, e, şehir içindeki yakıt tüketimi de altı nokta üç litre.
Evet, bu senin tüketimin mi fabrika verisi mi?
Bu fabrika verisi, ben de aynı tüketimi çok kolay bir şekilde yakaladım.
Hı, çok iyi. Ee, yani şöyle bir durum var Ahmet. Ee, bence bu otomobilde bir nokta beş litrelik T S I motorunun olmaması da biraz bundan kaynaklanıyor. Yani bu otomobil hem hafif hem de e, daha yüksek bir karoseriye sahip.
Evet.
Bu da sanki o motoru biraz gereksiz kılıyor bu otomobil için.
Yani bir litrelik makine gerçekten de iyi yürütüyor Bahadır. Mesela şimdi sport moduna alıp şöyle
Bu arada şanzıman çift kavramalı D S G arkadaşlar, yedi ileri.
her zamanki gibi her Volkswagen'de karşımıza çıktığı gibi yani performansı bence gayet yeterli.
Direksiyondan kulakçıklar var. Yine daha sportif bir sürüşe, yani bu otomobilde sportiflik çok beklentiniz olur mu bilmiyorum ama yine de arzu edenler için de, e, bu fonksiyona yer verilmiş Bahadır.
Benim dikkatimi çeken bir konu var Ahmet. Bu otomobil Taigo'dan biraz daha sesli. Yani e, yalıtım biraz daha zayıf galiba Taigo'ya göre.
Evet.
Çünkü hem yol sesi hem rüzgar sesi biraz daha fazla geliyor. Bir de süspansiyonları da biraz daha sert ayarlanmış. Yani birazdan Taigo'da göreceksin. Daha konforlu bir sürüş sunuyor Taigo.
Hı hı. Aslında bu otomobilde dışarıda da bahsettim Bahadır. Yani ilk baktığımda böyle boyutları itibariyle küçük, e, çok fonksiyonel bir şehir otomobili, şehir S U V'si gibi gelirken içine bindiğimde birçok S U V'den daha geniş, daha ferah bir kabinle karşılaştım. Taigo'yu bilmediğim için bu otomobilin sürüşü bana konforlu geldi. Yani yum-, yumuşak bir sürüşe sahip olduğunu, e, hissettim.
Birazdan göreceksin. <laughs>
İlk intibam öyleydi ama sen şu anda Taigo'yu deneyimlediğin için bunu rahatlıkla söyleyebiliyorsun. Tabii ki sürüş karakterleri anlamında, yani sonuçta bu otomobille ilgili kimse kalkıp viraj falan yapmayacağı için çok fazla sürüş hissiyatıyla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Ama tabii her zamanki gibi Volkswagen'in güven veren sürüş karakteri yine T-Cross'ta da karşımıza çıkıyor Bahadır.
Evet Ahmet, bir de e, burada kendimi daha bir S U V'nin içerisindeymiş gibi hissediyorum. Yani Taigo'daki o spor otomobil havası burada yok. Burada biraz daha yüksekte oturuyorum. Daha hakim bir sürüş pozisyonu var.
Ya panoramik bir görüş açısına sahip Bahadır bu otomobil. Yani Taigo'yu bilmediğim için şimdi Taigo ile ilgili bir yorum yapamayacağım. Onu birazdan söyleyeceğiz. Ama B segmenti hemen hemen bütün S U V'leri kullandık. Yani son dönemde de, e, çok fazla tabii rakip çıktı burada. Volkswagen Grup içinde de mesela Kamiq'le Arona ile kıyasladığımda da bu otomobil daha ferah ve geniş hissettiriyor.
Hı hı. İşte az önce söylediğimiz gibi bence bu otomobilin en büyük handikapı arkadaki diz mesafesi.
Evet.
Özellikle sen kullandığında, çünkü biraz geride kullanıyorsun.
Ben biraz evet geride kullanıyorum. Bu testlerde <laughs> karşımıza çıkan bir özellik.
Ee, arkadaki yani arkadaki diz mesafesi senin koltuğunla arka koltuk arasında yani şu kadar bir mesafe var.
Tamam, biraz öne aldığımı düşünüyorum Bahadır. Mesela şu pozisyonda da ben otomobili kullanabilirim. Ama yine de yani benim boyum bir seksen üç arkadaşlar. Bunu genelde sürüşlerde bahsediyoruz. Yeni neslin bu kadar uzun boylu olduğunu düşünürsek aslında benim boyum artık çok da uzun kalmamış oluyor. Tabii dört kişilik bir ailenin, özellikle yetişkinler varsa ailede, çocuklar ve bebekler için sorun yok. Ama yetişkin gençler varsa arka koltukta oturmaları çok kolay olmayacaktır diye düşünüyorum.
Ee, bir şeyi merak ettim Ahmet. Ee, şu an hani arka koltuğun diz mesafesi kısıtlı dedik ya.
Evet.
Ama galiba koltuklar en önde. Evet.
Hmm, işte <laughs>
Koltukları <laughs> koltukları geri ettiğimizde buradaki diz mesafesi daha iyi oluyor arkadaşlar.
seni Bahadır Tonga'ya düşürmek için bunu son dakikaya kadar beklettim.
<laughs> Ama fark ettim.
<laughs> Neden beklettim? Çünkü evet arkadaşlar, dışarıda söylediğimiz koltukların ileri geri on dört santim hareket edebilmesi bu otomobilin en büyük fonksiyonel özelliği.
<laughs>
Ve koltuklar en öndeydi çünkü bagaj, e, bu kademedeyken dört yüz elli beş litrelik bir hacim sunuyor.
Hı hı.
Ama sen şimdi arka koltuğu geriye çektin Bahadır. Böylece bagaj üç yüz seksen beş litreye düştü. Ama benim arkamda rahatlıkla artık bir yetişkin oturabilir.
Evet, aslında bu değişkenlik iyi. Yani e, Kalabalık bir şekilde seyahat ediyorsan ve çok fazla eşyan yoksa koltukları en geride kullanarak böyle rahat ferah ferah gidebilirsin. Eşyan çoksa uzun yolculuğa gidiyorsun, iki kişisin, o zaman koltukları öne çekerek daha geniş bir bagajla, daha fazla eşyayla yolculuk yapabilirsin.
Evet. Evet, aslında arkadaşlar birazcık tabii demin mübalağa ettik. Böyle bir hafif parodi yapmaya çalıştık. <laughs> Ama bu otomobil dört kişilik bir ailenin rahatlıkla yolculuk edebileceği kadar fonksiyonel bir S U V olma özelliğini taşıyor Bahadır. Biraz ben aslında motor özelliklerine değinmek istiyorum. Neden değinmek istiyorum? Çünkü Taigo ile kıyasladığımızda bu otomobilde giriş seviyesinde bir litrelik manuel şanzımanı tercih edebiliyorsunuz. Bu da dört yüz yetmiş beş bin T L'lik bir fiyat etiketine sahip.
Hı hı.
Taigo'da ise giriş seviyesindeki bu fiyat beş yüz kırk beş bin T L'leri geçiyor ki iki otomobil arasında başlangıç fiyatı anlamında yetmiş bin T L'lik bir fark var.
Evet, aslında orada şöyle bir enteresan durum da var Ahmet. Bu otomobilin başlangıç seviyesindeki bir litrelik motor yüz on beygir gücünde, Taigo'da ise doksan beş beygir gücünde. Yani daha ağır bir otomobil olmasına rağmen onda daha güçsüz bir motora yer verilmiş baz, baz modelde.
Evet. O, o. Evet. Aslında Polo'daki kombinasyon kullanılmış. Tabii Bahadır, e, giriş seviyesindeki fiyatı T-Cross'un içinde söyledik ama üst donanımlara çıktıkça ya da motorlar büyüdükçe fiyatlar da o oranda değişkenlik gösteriyor. Şimdi istersen Taigo'ya geçelim. Hem senin övdüğün konforlu Taigo sürüşünü görelim hem de iki otomobil arasındaki reel fiyat farklarına bir daha göz atalım.
Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi de Taigo ile yola çıktık. Ne düşünüyorsun Ahmet? Fark var mı?
Bahadır, tabii çok büyük fark var. Yani otomobile ilk bindiğim anda böyle sanki bir Golf'ün içindeymişim gibi, yani daha bir hatchback otomobildeymişim gibi bir hissiyata kapıldım. T-Cross gerçekten de daha S U V gibi hissettiriyor. Hem oturma pozisyonuyla hem görüş açılarıyla beraber. Şimdi Taigo'da tabii konsol da tamamen farklı. Burada böyle bir şey hissiyatına kapılıyorsun. Ya T-Roc var, işte Golf'e daha yakın. Taigo ile T-Roc arasında kalabilirsin. Bence T-Cross'la Taigo arasında kalmazsın gibime geliyor.
Evet, üstelik bu otomobil T-Roc'tan biraz daha uzun. Evet, yani aslında T-Cross'ta çok o açıdan karşılaştıramayız gibi.
Şimdi biraz önce bu yolu aynı otomobille gittik. T-Cross'la. T-Cross'un ben konforlu bir hissiyata sahip olduğunu söylemiştim ama bu otomobil mesela kesinlikle daha sessiz hissettiriyor.
Evet.
Yani şimdi tabii ki konfor hissiyatını çok fazla, e, deneyimleyemedik. Çok fazla kilometre yapmadık ama en azından yol sesinin içeri yansıması T-Cross'a göre çok daha minimize edilmiş. O da fark edilen bir detay.
Evet. Evet, ayrıca tümseklerden de çok daha yumuşak geçiyor bu otomobil. Yani süspansiyonlar biraz yumuşak ayarlanmış.
O yumuşaklık otomobilin rigid gövdesinden ödün veriyor mu sence?
Yani şöyle söyleyebilirim. Ee, böyle sert girdiğin virajlarda Sonuçta bu güçlü bir motora sahip bir otomobil.
Hı hı. Doğru.
yüz elli beygirlik bir motora sahip arkadaşlar. Viraja biraz hızlı girersen e, biraz fazla yatıyor bu otomobil.
Hı hı.
Yani benim düşündüğümden biraz daha fazla. Bir Golf'ten biraz daha fazla yatıyor.
Yani gö- gövde burulması var diyebiliriz aslında birazcık. Bahadır, e, içeri döndüğümüzde tabii ki T-Cross da yüksek donanım seviyesinde bir otomobildi ama R-Line donanım seviyesindeki Taigo gerçekten de o otomobile göre daha dolu, daha donanımsal özellikler anlamında göz dolduran detaylarla karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Biraz önce T-Cross'ta da söylediğimiz dijital gösterge paneli var. Yine yan taraftaki ekran T-Cross'la aynı ama bu otomobilde arkadaşlar opsiyonel Discover Pro versiyonu da alabiliyorsunuz.
Hı hı.
dokuz nokta iki inçlik ama buna ek olarak bir de Beats imzalı bir müzik sistemi de tercih edebiliyorsunuz Taigo ile beraber.
Evet. üç yüz watt gücünde. Altı hoparlörlü bir sistem arkadaşlar. Ses kalitesi çok çok iyi. Ee, bu arada Ahmet, hani donanımları da biraz böyle karşılaştırdık ya.
Hı hı.
Aslında e, Taigo'nun Style donanımıyla e, T-Cross'un Style donanımı arasında çok fark var. Yani Taigo'nun Style'ı daha dolu.
Evet.
Mesela
Tabii Bahadır, orada <laughs> fiyatta da fark var. Ona da geleceğiz birazdan.
tabii tabii evet, birazdan geleceğiz. Mesela bu otomobilde bir cam tavanımız var. T-Cross'ta sunulmayan bir özellik. Burada evet, burada Style donanımından itibaren geliyor.
T-Cross'ta tercih edemiyorsunuz.
Tabii dışarıda bahsettik. O I Q Light farlar yine e, Style donanımından itibaren sunuluyor.
Evet.
O ışık şeridi falan. Yani otomobil böyle daha yakışıklı, daha dolu görünüyor.
Tabii konsola baktığımızda Bahadır, T-Cross'ta ortada daha böyle grafiksel detaylarla bezenmiş bir kaplama olduğunu görüyoruz. Burada yine sert bir plastik ama mat bir boyayla karşımıza çıkıyor. Senin T-Cross'ta söylediğin gibi yukarıda yumuşak malzemeler, burada tabii ki o handikapı ortadan kaldırırken ortada da yine yumuşak malzemeler verilmiş. Kapı içleri T-Cross'ta olduğu gibi sert malzemelerden kullanılmış ama genel olarak Taigo kendini daha kaliteli hissettiren bir B S U V olmuş.
Aslında bazı detaylar çok benziyor. Mesela buradaki bu klima kontrolleri e, T-Cross'la aynı.
Hı hı.
Yine touch slider'larla yapılıyor. E, söylediğimiz gibi kullanımına alışabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun yanında yine bir kablosuz şarjımız var.
Hı hı.
E, bu da yine e, artık günümüzün olmazsa olmaz donanımlarından bir tanesi. Bunun dışında benim gözüme batan bir eksiklik var bence.
Hı hı.
E, bu otomobilde, hatta T-Cross'ta da aynı şekilde büyük bir bardaklık yok. Yani buraya ancak küçük bardakların sığabileceği bir alan yaratılmış.
Evet.
Yani benim şu kahve magım e, maalesef buraya sığmıyor. Kapı içine koyuyorum. Ama kapı içleri gayet geniş.
Bahadır, benim dikkatimi çeken detaylardan bir tanesi de Taigo'nun T-Cross'a oranla koltukları oldu. Koltuklar R-Line imzalı olduğu için belki de bu kadar konforlu, ergonomik ve rahat hissettiriyor. Yani bu otomobildeki koltuklar beni daha iyi sardığını ve daha rahat hissettiğimi söyleyebilirim.
Bir diğer detay da tabii arka koltuk. Arkadaki baş mesafesi T-Cross'a göre biraz daha düşük.
Hı hı.
Çünkü T-Cross daha yüksek bir otomobil.
E bir de tabii bu otomobilin tavan çizgisinin eğimli gelmesi, kupe formundan dolayı arkada biraz klostrofobik bir etki yaratıyor.
Evet. Evet ama baş mesafesi konusunda ben bir sıkıntı yaşamadım.
Hı hı.
Diz mesafesi ise daha iyi bence. Ama tabii e, T-Cross'un sunduğu o fonksiyonellik, pratiklik özellikleri bu otomobilde yok arkadaşlar. Bu böyle biraz daha Hatchback tarzı bir kabin sunuyor diyebiliriz.
Tabii arkadaşlar, motor özelliklerine baktığımızda biraz önce T-Cross'un bir litrelik makinesinin çok yeterli bir performansa sahip olduğunu söyledik. T-Cross'taki makine bu otomobilde de kullanılıyor ama doksan beş beygir olarak o detayı da vermiştik. Fakat bugün içinde bulunduğumuz Taigo'da bir nokta beş litrelik yüz elli beygirlik makine var ve bu gerçekten de performanslı bir makine Bahadır.
Evet, yani bu motoru zaten Volkswagen grubunun diğer modellerinden de biliyoruz. Hatta, e, geçtiğimiz günlerde yayınladığımız Ibiza F R'da da yine bu motor vardı.
Evet.
E, tabii şimdi orada atladığımız bir konu var aslında. Hani doksan beş beygirlik versiyon dedik ya bir litrelik motorda.
Evet.
yüz on beygirlik de yine bu araçta var ama sadece D S G şanzımanla.
Hı hı.
Tabii yine bir nokta beş litrelik bu dört silindirli T S I motoru da arkadaş sadece D S G şanzımanla birlikte sunuluyor ve performans çok iyi. Yani fabrika verisi sıfır yüz değeri sekiz nokta üç saniye. Yani gayet iyi bir değer ve, e, bu performansı sürüş sırasında da hissedebiliyorsun. Yani şöyle birkaç vites küçültüp hızlanırsak
Evet. Çok canlı hissettiriyor.
çok canlı, vites geçişleri çok iyi. Yani bayağı iyi akıyor otomobil.
Aynen.
Fark ettim mi bilmiyorum. Virajlarda biraz otomobil yatıyor. Yani az önce söylediğimiz konu aslında bunu deneyimleyebiliyoruz şu an.
Evet, yani benim hissiyatım şu oldu Bahadır. Yani teknik olarak aslında otomobil tedirgin etmiyor. Ama gövdenin biraz buruluyor olması sanki böyle virajlarda ayağınızı biraz gazdan çekmeniz gerekiyormuş gibi bir hissiyata sizi kaptırıyor. Ama yine de her zamanki Volkswagen'in o güven veren sürüşü Taigo'da da bizi karşılıyor. Mesela ben yolcu koltuğunda oturuyor olmama rağmen herhangi bir tedirginlik yaşamadım. Sen biraz önce yüz yirmi kilometrenin üstünde bir viraja girdin.
Evet, aslında otomobilin gövdesinin sürücüyle iyi bir iletişim halinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani ne yapacağını aslında hissettiriyor. Tabii direksiyon hissiyat da çok önemli bu noktada. Volkswagen direksiyonları genel olarak, e, bu anlamda iyidir. Yani, e, çevik hissettirirler.
Bahadır, tabii tüketim en merak edilen konulardan bir tanesi. T-Cross'un şehir içindeki tüketimin altı nokta üç litre olduğunu söyledik. Bu otomobil bir nokta beş litre, muhtemelen ki daha fazla tüketime sahip.
Aslında fabrika verisi fazla değil. altı nokta iki litre olarak veriliyor şehir içi tüketimi.
Hı hı.
Ama benim kullanımımda yedi nokta beş litre civarında bir tüketim elde ettim.
Tabii ki performanslı kullandığımızda bu tüketim artacaktır. bir nokta beş litrelik makinede bir litre o konuda daha tutumlu bir, e, grafik çiziyor Bahadır.
Evet.
T-Cross'un içinde iki otomobilin başlangıç fiyatları arasında yetmiş bin T L'ye yakın bir fark olduğunu söyledik. Şimdi arkadaşlar Bahadır'ın notlarından sizlere <laughs> fiyatları açıklayacağım. Biraz artık ihtiyarladık. <laughs> Eskisi gibi çok aklımızda tutamıyoruz. O yüzden bugün itibariyle size biraz fiyatlardan bahsetmek istiyorum.
Evet, Nisan ayının son haftasındayız arkadaşlar.
Kaçıydı Bahadır bugün ayın ya?
Bugün ayın yirmi ikisi falan mıydı?
yirmi ikisi, evet.
yirmi ikisi galiba.
Bayağıdır zam gelmiyordu. Ben <laughs> o konuda şaşkınlık içindeyim.
<laughs>
Evet, e, Taigo'ya geri dönersek giriş seviyesinde beş yüz kırk beş bin sekiz yüz T L. Ama bugün içinde bulunduğumuz bir nokta beş litrelik T S I R-Line donanıma sahip otomobil fiyatı tam yedi yüz doksan sekiz bin T L'ye geçiyor Bahadır.
sekiz yüz bin T L neredeyse.
Evet, çok iddialı.
Çok iddialı. Yani aslında bu kompakt S U V seviyesinde bir rakam.
Evet, yani sekiz yüz bin T L'ye çıktığın zaman, yani dolu bir Taigo istiyorsanız arkadaşlar yine bunu belirtelim. sekiz yüz bin T L'ye çıktığınızda orada çok fazla alternatif var. Ama yine fiyat listesine bir daha bakacağım. Mesela otomatik vitesli daha böyle orta donanımlı bir Taigo. Mesela Style donanım seviyesinde D S G yüz on beygirlik bir litre T S I makineye sahip o otomobil fiyatı da yine yedi yüz bin T L Bahadır.
yüz on beygirlik. Evet Ahmet, fiyatlarla ilgili bir şey söyleyeceğim sana. Yani bir detay vereceğim ama bak şimdi tümsekten geçiyoruz.
Evet, gerçekten de az hissettirdi.
Ne kadar yumuşak geçiyor değil mi?
T-Cross bayağı alıyor içeriye o tümsekleri.
Fiyatlarda şöyle bir durum var. T-Cross'un üst donanımlı versiyonu yerine e, bu otomobilde baz alabiliyorsun. Yani e, öyle bir fiyat farkı aralarında.
Ama şöyle kıyaslayacağım Bahadır. Biraz önce benim söylediğim o Style donanım seviyesindeki otomobil yedi yüz bin T L ya Taigo.
Hı hı.
Bizim testini gerçekleştirdiğimiz, e, T-Cross'un fiyatı ise altı yüz yirmi iki bin T L.
Evet.
Yani aynı donanımda yine yetmiş bin T L fark ediyor. İki otomobil arasında kalmak çok olası bir durum değil. Bir taraftan bir tarafı seçeceksiniz yani.
Ama orada şöyle bir durum var. Aslında arada bir yetmiş bin T L fark var ama donanım farkı da var. Yani iki style birbirine çok benzemiyor orada aslında.
Evet, yok yani yetmiş bin T L çok artık göze alınabilecek bir rakam mı noktasındayım ben.
Heh.
Yani böyle bir yirmi otuz bin olsa ya tamam yirmi otuz verelim hadi Taigo'yu alalım dersin. Ama zaten otomobilin arkadaşlar ne tarzı ne, e, özellikleri ne fonksiyonellikleri tamamen iki farklı otomobil gibi, sadece en ortak noktaları aynı platformu paylaşıyor olmaları.
Evet. Yani orada hangisini tercih edersin diye sana sorsam.
Bana sorsam ben T-Cross'un tasarım çizgisini daha çok beğendim. Onun o geniş, e, iç hacmi, yani bu kupe formundaki S U V'leri ben çok beğenmiyorum Bahadır.
Hı hı.
Yani S U V dediğin daha keskin hatlara sahip. Yani ben onu seviyorum. Bu tabii ki şahsi bir düşünce ama Taigo da gerçekten dikkat çekici, farklı bir otomobil.
Evet. Yani ben de açıkçası T-Cross'u tip olarak daha çok beğendim. Bunun içi biraz daha kaliteli hissettiriyor ama yani T-Cross tarz olarak daha güzel.
Doğru. Sürüşü de daha konforlu. Bunu da zaten deneyimlemiş olduk. Daha büyük motor seçeneklerini tercih edebilme şansınız var. Yani burada aslında skala daha geniş.
Aslında bu motor T-Cross'ta da var. Yani yurt dışındaki versiyonlarda bulunuyor ama ülkemize gelmiyor. Yani böyle bir ihtiyaç görülmemiş.
E, fiyat tabii orada çok fazla yukarı çıkacak Bahadır. Yani T-Cross'un bence düz vitesi eğer sorun etmiyorsanız arkadaşlar başlangıç seviyesindeki dört yüz yetmiş beş bin T L'lik fiyatı bugün iyi bir noktada diye düşünüyorum deyip bugünkü testimizin sonuna geliyoruz Bahadır yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, bu haftalık bizden bu kadar. İki farklı otomobili size tanıtmaya çalıştık. Kapatmadan önce bir hatırlatma yapalım.
Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, bu videoyu yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalımızın gelişmesi açısından ve daha farklı videolar yapabilmemiz açısından bu bizim için gerçekten de çok önemli. Daha farklı merak ettiğiniz otomobiller de olabilir. Lütfen onları da yorumlara belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle deyip bugünlük buradan size veda ediyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.